Evet, motorumuz iki bin yirmi model, iki bin watt, elli kilometre hıza çıkabiliyormuş. Şurada kaç tane aküsü var bilmiyorum. Evet Ramazan. Aç şeyini aç, vizörünü aç. Hı. Evet, hayırlı olsun oğlum.
Hamza.
Kazasız belasız günlerde kullan inşallah. Tamam mı?
Dur, kapattın mı? Kapatmadın değil mi?
Video açık hala.
Ha, Hamza. Şunu al. Şimdi babamla izleyecek.
Video çek. Evet. Evet, Ramazan'a yeni motoru hayırlı olsun. Kazasız belasız iyi günlerde diliyorum. Her zaman kaskında kullanacak. Kasksız yola çıkmayacak. Evet, tamam.
Sür bak baba sen yine.
Ha?
Çıkıyor şu an. Sür bak baba.
Hamza buraya da çek bakayım. Oo, büyük lan bu.
Şimdi orada çarpıyormuş.
Evet, harika.
Ne zaman gelecek baba?
Yarın. Yarın. Yarın geliyor. Evet, gel.
Geliyor.
Abi tamam, biz kaçıyoruz.
Tamam abi. Abi hayırlısı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Buyur güle güle.
Yarın.
İşte yarın ya da öbürsü gün halledeceğim abi ama muhtemelen yarın çözerim ben senin işini.
Ha.
Ben sana
Yarın ayarla ya. O şeyi de.
abi işte ben sana dediğim gibi bugün bile ayarlarım da. Ya benim derdim fazla maliyet çıkartmamak.
Tamam yani.
Yoksa ben sana alırım da.
Anladım.
Hadi çağırırım adamı, arkandan seni takip ettiririm. Hiç sıkıntı değil. Şey olursa o verdiğim yeşil kağıtta da yazıyor.
Tamam tamam oldu. Yani arkadaşlar motorumuzu aldık ama şeyle gönderilecekti bu bize. Kamyone, kamyonetle, nakliyeyle göndereceklerdi. Kamyonet ayarlayamadığı için ge- geldik Ramazan'la beraber motorla. Elektrikli bisikletimizi kendimiz yavaş yavaş gideceğiz. Ala'ya kadar, Karşıyaka'dan aldık. Karşıyaka'dan Ala'ya kadar işte bir kırk kilometrelik bir yolumuz var. Şimdi Ramazan da ne yapıyorsun oğlum?
Bunları çıkartacağım ben.
Tamam hadi bin motoruna, bin gidek. Direksiyon kilidini aç.
Evet, bir yola çıktık. Ama yirmi yedi kilometre hızı geçmediği için tekrar motorcuya geri döndük. Burada bir çocuk kilidi mi ne varmış?
Aynen.
He, on beş kilometre yol gelmişiz. Tabii orada bir iki üç kilometre gittik. Tekrar iki üç kilometre geri gelmiştik. Ee, <clears throat> çocuk kilidini kaldırdı. yirmi yedi kilometre hızdan şimdi kırk kilometreye, otuz dokuz kilometreye çıkabiliyor. Şimdi tekrar şu Total'den de ben benzin alırım. Ala'ya tekrar devam ederiz. Ramazan geliyor. Bas git, bas git. Evet arkadaşlar, şu an Menemen Novada'ya geldik. Şeyi açsana, bir göstergeyi açsana. Evet, Karşıyaka'dan elektrikli bisikletimizle yola çıktığımızdan beri kırk beş kilometre kırk beş kilometre yol geldik. Daha kaç diş kaldı?
Ya, ama basınca tabii gidiyor.
İki diş mi kaldı?
iki üç diş kalıyor. Basınca.
Evet, iki üç diş. iki üç diş kalmış. Daha on beş kilometre daha yolumuz var. Nasıldı Ramazan yolculuk?
Çok güzel ya. Güzel yolculuk.
He, konforu, kullanımı nasıl?
Aynen. Konfor felaket. Amortisörler falan koltuğu zaten çok rahat.
Hmm.
Aynen.
Evet. Yani yolda kaç kilometreyi görüyorsun sen?
ikiye takınca otuz beş en fazla görüyor. ikide de ikinci viteste yirmi dokuz yapıyor.
Evet, şurada vitesler var.
Aynen.
bir, iki, üçüncü vites. Birinci viteste birinci viteste kaç?
Biri denemedim, on sekiz falandır. ikide yirmi dokuz, üçte otuz yedi.
otuz yedi kilometreyi görüyor. Evet, şurada didisi var. Oradan yolda giderken çekiyor arada sırada.
Şurada telefon şarj, şuralar ikisi korna. Şu ortada aynen.
Ya iki tarafa da mı koymuşlar kornayı?
Hem burada hem burada korna var.
Evet, iki tarafta korna var.
Şurası
Şurada sen bir dakika, sen farını bir yakar mısın?
bak şuradaki şey yanlardaki farları açıyor, tamam mı? Bak şimdi.
Ha evet, yanlardaki farlar yandı. Şimdi
Orası da ortaya açıyor.
evet, ortada yandı.
Evet. Sinyallerini çalıştır.
Sinyaller. Bu sağ sinyal.
Evet.
Şu da sol sinyal.
Ve dörtlülerini de yak şimdi.
Dörtler nasıl yani?
Dörtlü düğmesi yok mu üstünde?
Hayır.
Bak.
Sağ sinyal, sol sinyal var. Buna üstüne mi tıklayacağız? Ama basmıyor. Ya şunu açıp
Yok yok. Of, sadece far.
dörtlü yok.
Evet. Evet dörtlü, dur bakayım benimkinde dörtlü nasıl? Evet dört üçgen işareti var mı bir yerlerde? Üçgen işareti. Üçgen uyarı işareti gibi bir şey oluyor.
Yok.
Yok. İyi neyse dörtlüleri yokmuş. Sağ sol sinyali bir daha yaksana. Farları da yak.
Sağ sinyal. Sol sinyal.
Fren, frene bas.
Frene bas.
Ha fren.
Farları yanınca şey yapıyor mu? Arkasındaki yanıyor mu?
Hmm, bilmiyorum. Evet arkadaşlar yola devam ediyoruz. Ala'ya kadar daha bir on beş kilometre herhalde vardır, bilmiyorum. Ee, eve gidince zaten bakalım. Bitmezse zaten bitene, bitene kadar şarja takmayacaksın değil mi?
Hı hı.
Evet. Yani azami kırk kilometre ile otuz sekiz kilometre, kırk kilometre, yokuş aşağı elli kilometreye kadar çıktı. Geliyor. Evet. Kaç kilometre oldu?
elli.
Evet. elli kilometre oldu. Tabi gaz verince şurası iki dişe düşüyormuş artık.
Aynen.
Ama Aliağa'ya da zaten bir on kilometre ka- kaldı herhalde yani. Bas bakalım hadi devam et.
Bir de işe bak.
Evet arkadaşlar. Şu anda eve geldik. Tam elli dokuz kilometre yol yaptı ama akülerde ee, şeye gaza basınca zaten sıfırlanıyor. altmış kilometre yani giderdi aslında da. Şimdi zaten yirmi üçü bile geçmiyor. İlk başında şarj varken
Ha, dur bakayım. üçü alayım.
üçe bas. Boştayken e, boştayken gene yapıyor şeyi ama.
Oo. Aynen.
Evet. Tamam. Bak burada arka tekerde kilometre altmış oldu.
Hmm.
Tamam, kapat kapat. Evet. altmış kilometre yol yaptık ve aküsü gitti. Şimdi şarja takacak. Tamam Ramazan, ben çıkıyorum yukarıya.